Bundan sonra da vazgeçer diyorsan zannetme ha. Hı.
Bizim Yaşar abinin İskender yiyor dedim.
Bizim
Oraya gelip dedim.
Hı. Hı.
ben bu çekimi ben bu çekimi ne yapacağım biliyor musun?
Meşhur yer var diyor çarşının içinde.
Hı.
Bizim çocuğun şeyi var, sitesi var internette.
Hı.
Köy sitesi. Onu atacağım.
Hı.
Altına da yazdıracağım. Babamın arkadaşları.
Gel bunlar Afrika'dan geldi.
<laughs>
Tatlıyı korken içine ekmeğe göster.
Dur çeksek.
Bak, tatlıyı şöyle diyorlar.
He.
Ekmek sanıyorlar. Sen Yaşar gayrı onu ki ben sigara da içiyorum.
Oh. Oh. Onu da ben yiyeyim falan.
Onu da sen yiyormuşum şimdi.
İyi lan.
Allah Allah.
Öp, öp, öp.
Güzel oluyor mu ekmek arası tatlı?
Harika, harika. Tavsiye ediyorum.
Ayakkabıya da tatlı damlattık ha Yaşar.
Anlaşılan oğlum, ayağınla mı yiyorsun oğlum tatlı?
Ben sen yaptın.
Anasını, Ceyhanlar bunu okuduğu zaman, dinlediği zaman dünyada ne kadar örnek vatandaşlar hepsini öğrenecekler.
Bunu YouTube'ya atacağım anasını.
Hı.
Çocuğa söyleyeyim de YouTube'ya atsın. Yaşar abi lezzetli mi?
Hı hı.
Allah Allah. Oh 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 oh.
Yaşar.
Batır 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 suyuna.
Şunu suyuna koy.
Balına.
Hı hı.
Doydun mu Ersin abi?
Doyduk Yaşar'ın sayesinde ekmek arası halka tatlı.
O sapık koydu.
Oh. Hani bana kalmadı mı?
Kaldı kaldı.
Ee, bunu ben mi yiyeceğim?
Hı hı.
Sen yemeyeceksin mi abi?
Biz küçükken yoğurt ekmeğin içine çarşı ekmeğini serip yiyorduk. Şimdi biraz zenginleşti.
Allah! <laughs>
Ekmeğin arasına tatlı koyup yiyoruz şimdi.
Yiyeceksen al abi, ben bırakayım.
Teşekkür ederim canım. Size de
Üzerine de e, cila olarak kuru ekmek mi? <laughs>
mutluluktan uçuyorum şu anda.
Yemin ederim bunu internete koyduracağım. Vallahi internete attıracağım bunu bizim köyün sayfasına. Babamın arkadaşları. Oh.
Babam ve arkadaşları olsun.
Batır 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 suyuna.
Bandıramam abi.
Bak tatlının şeyine bat, bandıra bandıra ye bakayım. Oh oh oh. Afiyet olsun.
Tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Lütfen afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Şu tabağımı bitti de yıkayayım yani.
Tamam bir dakika bitti o zaman. Tamam.